Cennet mekan Osman Gazi, sırtında zırhı, elinde kılıcıyla Söğüt ve Domaniç'te bir tohum ekti. Biz o tohumdan kök saldık, dal verdik. Lakin çıkılan yol bitmedi. Bu davanın izinde yüreği yanan bir ışık daha yandı. Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılı civarında, bugün Bilecik sınırlarında kalan Söğüt'te dünyaya gelen Orhan Gazi, Osman Gazi ve Malhun Hatun'un oğluydu. Onun doğumu sadece bir şehzadenin doğumu değil, aynı zamanda geleceğin büyük bir devletinin habercisiydi. Bazı kaynaklarda doğum yılı bin iki yüz seksen bir olarak geçse de tarihçiler bu konuda farklı görüşler ileri sürmektedir. Bu da bize o dönemin kayıt sisteminin ne kadar sınırlı olduğunu gösteriyor. Orhan'ın çocukluğu sade bir obada savaşçı gazilerin hikayeleriyle, dualarla ve sefer hazırlıklarıyla geçmiştir. Henüz çocukken Söğüt'teki derme çatma mescitlerde hem Kur'an eğitimi almış hem de at sırtında savaş eğitimiyle büyümüştür. Babası Osman Gazi'nin silah arkadaşlarından Aykut Alp, Konur Alp ve Abdurrahman Gazi gibi tecrübeli gaziler ona hem askeri teknikler hem de teşkilatçılık dersi vermiştir. Orhan Bey genç yaşlarda Bizans topraklarına düzenlenen akınlarda yer almaya başlamış. Bu sayede sadece bir komutan değil, bizzat cephe hattında çarpışan bir lider profili çizmiştir. O dönemde pek çok beylikte şehzadeler savaş meydanlarından uzak tutulurken Orhan Bey doğrudan çatışmanın içinde yer almıştır. Bu onu sıradan bir yönetici değil, savaşla yoğrulmuş bir hükümdar haline getirmiştir. bin üç yüz yirmi yılına doğru Osman Gazi'nin yaşı ilerledikçe hem bedeni kuvveti zayıflamaya başlamış hem de hastalık belirtileri artmıştır. Bu dönemde fetihler doğal olarak Orhan Bey'in omuzlarına yüklenmiştir. Orhan Bey bu görevi babasından devralırken sadece bir varis değil, artık fiilen beyliğin lideri olmuştur. İlk olarak bin üç yüz yirmi birde Mudanya'yı fetheder. Bu zafer Marmara sahil hattını kontrol etmede önemli bir adım olmuştur. Ardından Atranos Kalesi, bugünkü Orhaneli, alınır. Bu kale Bursa'nın güneyinde stratejik bir konumda olduğundan Bursa kuşatmasının anahtarı olmuştur. bin üç yüz yirmi altı yılına gelindiğinde Bursa'nın Pınarbaşı mevkisinde büyük bir karargah kurulur. Orhan Gazi buradaki kuşatmayı bizzat idare eder. Şehir yıllardır süren kuşatmaların ardından artık Bizans'tan ümidini kesmiştir. Kale komutanı savaşmadan teslim olmak zorunda kalır. altı Nisan bin üç yüz yirmi altıda Bursa Osmanlı topraklarına katılır.
Aynı yıl içinde Osman Gazi vefat eder. Ancak Orhan Gazi babası vefat ettiğinde hemen tahta çıkmaz. Dönemin beylerine ve ailesine saygısını göstermek adına ağabeyi Alaaddin Bey'in yanına gider. Ona şöyle der: "Gel, beyliğin başına sen geç. Sana yaraşır." Ancak Alaaddin Bey şu cevabı verir: "Cennet mekan babamız bu görevi sana layık gördü. Onun duası senin üzerindedir. Bu vazife sana düşer." Bu karşılıklı tevazu Osmanlı tarihindeki ilk örnek devlet anlayışını ve aile içi istişareyi gösteren önemli bir olaydır. Nihayetinde Orhan Gazi bin üç yüz yirmi altı yılında resmen Osmanlı Beyliği'nin ikinci hükümdarı olur. Orhan Gazi'nin en büyük başarısı yalnızca toprak kazanmak değildi. O, devlet olmanın ne demek olduğunu bilen bir liderdi. Tahta çıkar çıkmaz önce başkent merkezini belirler. Bursa, Bursa ticaret yollarının kesiştiği, aynı zamanda Bizans'tan Osmanlı'ya geçen ilk büyük şehir olarak ideal bir başkenttir. Bu şehirde sadece saray değil, medrese, cami, imarethane ve han gibi yapılar inşa edilir. İlk Osmanlı veziri Alaaddin Paşa olur. Orhan Gazi, danışma esasına dayalı bir sistem kurarak divan teşkilatını oluşturur. Bu divanda vezirler, kadılar, subaşılar ve diğer görevlilerle devlet işlerini istişare eder. Adaletin temeli olan kadı sistemi bu dönemde Anadolu'nun çeşitli şehirlerine yayılır. Aynı şekilde subaşılar, asayişi sağlayan yerel yöneticiler olarak atanır. Vakıf sistemi kurulmaya başlanır. Hayırseverlik anlayışını kurumsallaştıran bu sistemle medreseler, camiler ve aşevleri halkın hizmetine sunulur. Gelişen şehir yaşamı bu yapıların etrafında şekillenir. Ayrıca Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu bu dönemde oluşturulur. Yaya ve müsellem birlikleri. Bu birlikler sefere hazır, eğitilmiş askerlerden oluşur ve fetihleri hızlandırır. Orhan Gazi sadece bir fatih değil, şehirler kuran, kanunlar koyan, devlet teşkilatı inşa eden gerçek bir kurucuydu. Orhan Gazi için savaş yalnızca toprak kazanmak değil, bir düzene kapı aralamaktı. Anadolu'nun batı sınırlarında yıkılmak üzere olan Bizans'ın kalıntıları hala tehlike arz ediyordu. Ve İstanbul'daki imparator bu genç Türk beyliğinin yükselişini artık görmezden gelemiyordu. bin üç yüz yirmi dokuz yılı İzmit önlerinde yoğun bir kuşatma. Osmanlı ordusu uzun zamandır gözünü diktiği İzmit'i abluka altına almıştı. Bu sadece bir şehri alma çabası değil, Bizans'a karşı bir gövde gösterisiydi. Bizans İmparatoru üçüncü.
Andronikos güçlü bir ordu toplayarak harekete geçti. Palekanon, yani bugünkü Maltepe yakınlarında iki ordu karşı karşıya geldi. on bir Haziran bin üç yüz yirmi dokuz Orhan Gazi yanında kardeşi Alaeddin Paşa ve oğlu Süleyman Paşa ile birlikte savaş meydanındaydı. Osmanlı'nın disiplinli piyadeleri, okçuları ve hafif süvarileri Bizans'ın ağır zırhlı birliklerine karşı üstün manevra kabiliyetiyle savaştı. Savaşın ortasında imparatorun yaralanması Bizans saflarını çökertti. Savaşın sonucu Bizans ordusu panik içinde geri çekildi. Üçüncü Andronikos İstanbul'a zor dönebildi. Osmanlılar ise büyük bir zaferin gururunu taşıyordu. Bu zaferin ardından bin üç yüz otuz bir İznik kuşatması başarıyla sonuçlandı. Şehir teslim oldu. Eski Bizans başkenti Osmanlı'nın dini ve ilmi merkezi haline geldi. bin üç yüz otuz yedi İzmit direnemeyecek hale gelince Osmanlı topraklarına katıldı. Bizans Anadolu'daki etkinliğini büyük ölçüde yitirdi. Osmanlı bir uç beyliği olmaktan çıkıp bölgede düzen kuran bir güce dönüştü. Orhan Gazi artık sadece bir komutan değil, bir stratejist, bir devlet aklıydı. Orhan Gazi, Anadolu'daki diğer beyliklerle çatışmak yerine dostluk kurma yolunu seçti. Bu politika hem iç karışıklıklardan kaçınmayı hem de halkın gönlünü kazanmayı sağladı. Fakat Karesi Beyliği'nde çıkan iç karışıklıklar bu politikayı değiştirmek zorunda bıraktı. Bu beylik güçlü bir donanmaya sahipti. Ege'ye açılabilen, Rumeli'ye geçişi mümkün kılacak kıyılara hakimdi. Karesi'de iki kardeş arasında çıkan taht mücadelesi büyür. Bir taraf Orhan Gazi'den destek ister. Osmanlı bu daveti kabul eder. Diplomasiyle gelen fetih çatışmalar sırasında Orhan Gazi fazla kan dökmeden beylik topraklarını kontrol altına alır. Bu Osmanlı'nın ilk barışçıl toprak kazanımıdır. Karesi donanması Osmanlı'nın emrine girer. Bu sadece kıyı güvenliği açısından değil, Rumeli'ye asker taşıma imkanı açısından da kritik önemdedir. Hacı İlbey, Ece Halil, Evrenos Bey gibi tecrübeli beyler Osmanlı ordusunda önemli görevler üstlenir. Osmanlı artık sadece karada değil, denizlerde de varlık göstermeye başlamıştır. Rumeli'ye geçiş için uygun zemin oluşmuştur. Bu gelişme Balkanlardaki fetihlerin önünü açacak ilk büyük adımdır. Zaman en büyük savaşçıları bile yorar. Orhan Gazi yıllarca sefere at sürmüş, kılıç kuşanmış. Ama sonunda her fani gibi yavaşlamaya başlamıştır.
Orhan Gazi hastalıklarla mücadele etmeye başlar. Artık orduyu bizzat komuta edemeyecek durumdadır. Ancak devletin işleyişi aksamaz. Çünkü artık güçlü bir yapıya sahiptir. Oğlu Murat, babasının devlet tecrübesiyle yetişmiş yetenekli bir liderdir. Orhan Gazi, devleti ona devrederek bir gelenek başlatır. Sağlığında taht devri. Orhan Gazi, Bursa'daki sarayında hayata gözlerini yumar. Ömrünün büyük kısmı savaş meydanlarında, kalan kısmı ise devlet inşasında geçmiştir. Kabri, babası Osman Gazi'nin yanındadır. Baba ile oğul hem bu dünyada hem de ebediyette yan yana. Orhan Gazi'nin mirası yalnızca fethedilen şehirler değil, kurduğu adalet sistemi, oluşturduğu idari yapı ve kazandırdığı vizyondur. Musa gibi bir ayağı Asya'da, gözü Avrupa'da öldü. Ömrünün yarısını kahraman bir muharip, diğer yarısını kanun adamı olarak geçirdi. Osmanlı'yı Cihan İmparatorluğu'na taşıyan yolun ilk temelini atan Orhan Gazi'nin mirası sıradan bir taht değil, bir medeniyetin mayasıydı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.